Evet dostlar, herkese merhaba. Bugün altı Nisan iki bin yirmi beş araba pazarına geldik. Bakalım fiyatlarda herhangi bir artış var mı? Satış var mı? Pazar canlı mı? Ee, son birkaç haftadır döviz kuru, kurunun yükselmesinden dolayı belki fiyatlarda bir tık artış olabilir. Çünkü birçok araç bayisi, birçok araç modeline Nisan ayında zam geldi. Bütün araçları çekeceğiz. Bakalım fiyatlarda herhangi bir artış var mı? Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Evet, şöyle iki bin model bir tane Megane var. Kilometre iki yüz doksan altı bin yazmış. Station Wagon bir altı on altı valve. Buna üç yüz on bin lira istiyor arkadaşlar. Şöyle bir Passat var. iki bin bir. Dış görünümü parlağına çevirmişler. Muhtemelen motor varmış. Bakalım kaç kilometrede ve fiyat ne istiyor buna. Evet, iki bin on beş model bir milyon üç yüz yirmi bin lira istiyor. Kilometre yüz kırk yedi binde. Evet, şöyle bir bordo renginde Megane bir var. doksan dokuz model. Buna da ne kadar istiyordu? üç yüz altmış beş bin lira istiyor. Şöyle bir B M W üç yirmi var. iki bin on beş model. yüz kırk binde bir milyon üç yüz yirmi bin lira istiyor bunda da. Şöyle bir iki bin dört model Fiat Marea var. Ama araba güzel, diri duruyor. Liberty paket iki yüz yirmi yedi binde. Buna fiyat olarak üç yüz bin yazmış. Şöyle bir tane Linea var. bir dört motor iki yüz doksan sekiz binde. Biraz kaporta masrafı var. Tavanda falan kaputta ağırmalar var. Fiyat olarak üç yüz yetmiş bin. iki bin on üç model Opel Astra yüz yirmi sekiz binde. bir üç dizel. Fiyat yedi yüz on bin.
Şöyle bir iki bin on sekiz model Leon var. Batarya değişen yüz yirmi üç şey cam tavanlı bir altı dizel style paket. Bunun fiyatı ise bir milyon yüz doksan beş bin lira. iki bin yirmi model Kia Stonic bir dört Cool paket elli yedi binde. Fiyat olarak ise dokuz yüz yetmiş bin lira. Şöyle bir tane doksan yedi model Fiat Tipo'muz var. bir dört motor. Kaporta olarak iyi. Bunun fiyatı da iki yüz altmış beş bin. Evet dostlar, fiyatlar genelde bu şekildeydi. Ee, ben bu pazara hemen hemen her hafta geliyorum. Fakat bu hafta gerçekten bir canlılık var. Araç sayısı da çok, müşteri de çok. Fakat şu anlık bir satış göremedim. Pazarda zaten genel olarak lüks araba yok. Hep orta sınıf arabalar veya düşük sınıf arabalar var. İşte Fiat, Renault, Tofaş, birkaç tane Toyota vardı. O tarz arabalar var. Yani piyasada genellikle tutulan arabalar var. Dediğim gibi şu ana kadar bir satış görmedim. Ama kalabalık olarak pazar bu hafta kalabalık. Ee, büyük ihtimalle hani yaz geldi, piyasa açıldı. Fiyatlar ama bir iki ay öncesine kadar bir artma var. Bakalım yaza doğru fiyatlar ne durumda seyir gösterecek. Evet dostlar, e, benden özellikle herhangi bir araç, marka, model çekmemi istediğiniz varsa yorumlarda belirtirsiniz. E, video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Herkese iyi günler diliyorum.